Çok üzücü ve zor bir haftayı milletçe geride bıraktık. Pazartesi sabahı o şok edici haberle uyandığımızdan ve on ilimizi kapsayan yıkıcı bir depremin yaşandığını öğrendiğimiz andan itibaren dünyanın dört bir yanında milletçe bir olduk, beraber olduk ve seferber olduk. Herkes kendi imkanları ölçüsünde elinden geleni yaparak bir nebze olsun yaralara merhem olmaya çalıştı. Prag Büyükelçiliğimiz ve Çek Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlarımız da depremzedelere el verebilmek amacıyla muazzam bir dayanışma ruhu ortaya koydular. Depremin yaşandığı andan kısa bir süre sonra devletimiz yaşananların son yüzyılın en ağır doğal felaketi olduğunun değerlendirmesini yaptı ve Dışişleri Bakanlığımız tüm büyükelçiliklerimizin görev bölgelerindeki makamlardan arama ve kurtarma ekipleri başta olmak üzere yardım talep edilmesi talimatını gönderdi. Aynı sabah uluslararası yardım talebimize istinaden yaptığımız girişimler sonucu Çek Cumhuriyeti altmış sekiz kişilik kentsel arama ve kurtarma ekibi gönderme kararı alarak ülkemize ilk yardım gönderen ülkelerden biri oldu. Öte yandan afetzede vatandaşlarımıza destek olmak isteyen bağış sahipleri için detaylı hesap bilgilerini ve ihtiyaç duyulan malzeme listesinde duyurmaya çalıştık. Prag ve Ostrava bölgelerinin itfaiye ekiplerinden oluşan iki ayrı arama ve kurtarma ekibi sefaretimiz tarafından yolcu edildikten sonra önce Adana'ya, oradan da AFAD koordinasyonunda Adıyaman ilimize giderek görev yapmaya başladılar. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ülkemizde meydana gelen depremler sebebiyle yedi gün süreyle milli yas ilan edildi ve bütün yurtta ve dış temsilciliklerimize bayraklarımız on iki Şubat iki bin yirmi üç Pazar günü güneşin batışına kadar yarıya çekildi. Tüm büyükelçiliklerimizde taziye defterleri açıldı. Sefaretimizi ziyaret edip açtığımız taziye defterimizi imzalayan Çek Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Jan Lipavski, Adıyaman'da bulunan Çek arama kurtarma ekiplerinin on günlük kalış süresini uzatacaklarını, maddi yardımları artıracaklarını, Türkiye'ye bol miktarda jeneratör ve uyku tulumu göndereceklerini ve yardım taleplerine göre de ilerleyen dönemlerde yeni yardımlar yapılacağını duyurdu. Resmi konutumuzda açılan taziye defterine yoğun ilgi gösterildi. Defteri imzalamak için adeta kuyruk oluştu. Türkiye'de ulusal yas ilan edilmesini takiben bayrakların yarıya indirildiği resmi konutumuzda açılan taziye defterine birçok ülkenin büyükelçisi ve Çek makamlarının yoğun ilgisi dikkat çekti. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi nedeniyle yaptığımız aynı yardım çağrısına süratle cevap veren vatandaşlarımız ve Çek dostlarımız sayesinde toplanan ilk parti yardım malzemeleri ülkemize sevk edilmek üzere Türk Hava Yollarımıza teslim edildi. Öncelikli olarak toplanan ve gönderilen eşyalar arasında kışlık kıyafetler, çadır, yatak, battaniye, uyku tulumu, ısıtıcı, powerbank ve jeneratör gibi ihtiyaç duyulan malzemeler ve dayanıklı gıda maddeleri ile çocuk maması ve çocuk bezleri gönderildi.
Yardımların toplanmasında gönüllü olarak görev alan tüm vatandaşlarımız ve Çek dostlarımıza minnettarız. İkinci ve üçüncü parti yardım malzemesinin sevkine yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Öncelikli olarak kışlık çadırlara, ısıtıcılara, battaniyelere, mobil tuvalet ve banyolara, uyku tulumlarına ve azami sayıda konteynere halen ihtiyaç duyulduğunun altını çizmek istiyoruz. Damlaya damlaya göl olur. Prag'dan da göle bir damla olsun katkı vermek için herkes seferber oldu ve olmaya devam ediyor. Allah razı olsun, sağ olsunlar, hep olsunlar. Bu arada Muzaffer Akbey vesile oldu. Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu Bey'in talimatları ve Berlin Büyükelçimiz Sayın Başar Şan ile koordinasyonumuz sonrası Essen ve Münster Başkonsoloslarımızın desteğiyle hayırseverlerin hibesi yirmi tır dolusu yatak, battaniye ve havlu ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere Almanya'dan AFAD'ın deposuna doğru yola çıktı. Çek Dışişleri Bakanlığı kendisine ulaşılamayan, Türkiye'de yaşayan bir Çek vatandaşı hanımefendinin depremde hayatını kaybettiğini duyurdu. Çek arama kurtarma ekipleri Adıyaman'da şimdiye kadar onlarca kişiyi enkaz altından kurtarırken maalesef vefat eden birçok kişinin cenazelerinin enkaz altından çıkarılmasına da yardımcı oldular. Her zorluğu olduğu gibi bu zor günleri de birlik ve beraberlik ruhu ile aşabileceğimize yürekten inanıyoruz. Gün birlik ve dayanışma içerisinde yaralarımızı sarma günüdür. Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Kilis, Osmaniye, Adıyaman, Malatya, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Adana illerimizde meydana gelen depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, ülkemiz ve milletimize başsağlığı diliyoruz.